Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz bardakta iki renkli kek tarifi. 2 tane oda ısısında yumurtamı kabıma aldım ve 1 çay bardağı toz şeker. Şekerle yumurtayı güzelce çırpalım. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 çay bardağı ılık süt. 1 su bardağı un. 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilya. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvamı bu şekilde akışkan, pürüzsüz olana kadar karıştırdık. Kek harcımızın yarısını başka bir kaba aktaracağız. 2 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı süt alıp kakaomuzu çırpalım. Güzelce karıştıralım. Bu tarif için 6 su bardağı klasik 200 milimlik su bardağı kullanıyorum. Ve bardaklarımızın içini bu şekilde fırçayla yağlıyoruz ki kekimiz yapışmasın. Bardakları iyice yağladık ve şimdi eşit bir şekilde bardaklarımıza önce bardakların dibini tutacağı kadar ilave ediyoruz kakaolu harcımızdan. Hepsini eşit miktarda kakaolu. Şimdi sade kek harcımdan ilave ediyorum. Bu şekilde üzeri kapatacak şekilde. Ben daha önce kakaolu ve sade kek tarifim var. Bu sefer de bu şekilde denemeyi tercih ettim. Kalan kakao harcımı da tekrar üzerine bir miktar bu şekilde yayıyorum. Ve hepsine yetecek şekilde ilave edeceğim. Bu şekilde bir kürdanla karıştırıyoruz ki üzerindeki bu şekilde çiçek desenleri oluşuyor. 5 litrelik tencereye bardaklarımızı alalım. Ben sıcak su ilave ediyorum ve bardakların içine dikkat edelim, bardaklara girmesin. Su miktarı bardakların yarısına gelecek şekilde doldurdum. Temiz bir örtü bu şekilde üzerine alalım ki bu şekilde keklerimiz kendi buharında güzelce kabaracak ve kapağını kapatıyoruz. Bu sarkan tarafları da üzerine alalım.
Kekimi önce orta ateşte, suyumuz kaynayana kadar orta ateşte, kaynayınca bardaklardan ses çıkaracaktır. Bardaklarımız ses çıkarmaya başladı ve ocağımızı en kısık ateşe alıp bir 30 dakika hiç kapağını açmadan bu şekilde en kısık ateşte kaynatıyoruz. 30 dakika hiç kapağını açmadan bu şekilde kaynattım. Şimdi bir kürdan yardımıyla kaynayıp kaynamadığını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Eğer bu şekilde temiz çıkıyorsa demek ki kekimiz tamam. Bir 10 dakika dinlendirelim ve servise geçelim. Bardaktan keki çok rahatlıkla bu şekilde çıkarabiliyoruz. Kekimiz çok güzel kabardı, gördüğünüz gibi sünger gibi. Normal fırında yaptığımız keklerden daha güzel kabarıyor bu şekilde. Deneyenler bilir. Gördüğünüz gibi içini de göstermek istiyorum. İçi de çok güzel pişmiş ve iki renkli. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.